Merhabalar. Merhaba Saliha.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? <laughs>
Süperim, süperim. Şimdi Saliha'cığım, ben bugün seninle de konuştuk biliyorsun.
Aha,
Koronavirüsün sosyal hayatımızda neler değiştirdi. Bir buçuk aydır biz bu zeminde bu çekimleri yapıyoruz biliyorsun. Ama her gün bir yenisi ekleniyor ve bunu paylaşmak istedim.
evet. Aha.
Şimdi en en yakından başlamak istiyorum aslında. Ta geçmişe dönersek e, Begüm zaten okula gitmiyordu. Uzaktan E B A üzerinden e, derslere giriyor. Bu arada sevindiricisi ilk başta bir belirsizlik vardı. Sonradan o sisteme oturdu ve artık öğretmenler de öğrenciler de e, bu sisteme uyum sağladığı için gerçekten e, dersleri online e, devam ettiriyorlar. Bizde Taner hala işe gidip geliyor.
Hı hı.
Evden hala bir çıkan kişimiz var.
Hı.
Ben zorunlu olmadıkça kesinlikle dışarı çıkmıyorum. Alışveriş veya eczane dışındaki e, durumlardan dolayı. Ama burada paylaşmazsam gerçekten e, eksikliğini hissedeceğim bir durum var. Hiçbirimizin hayal etmediği, düşünmediği bir olayı deneyimledik geçen hafta. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik e, Çocuk Bayramı'nı. Ee, onu izin verirsen çok kısa bir paylaşmak istiyorum. Hem seninle hem
Paylaş zaten yüzüncü yılıydı. Yani ben aksiyon alamadım.
kesinlikle
Senin yapman hani kendim yapmış gibi izledim zaten. Lütfen araya da onu koy lütfen.
o, o videoyu evet burada paylaşmak istiyorum.
Evet.
E, işin enteresanı aslında geçmişe baktığımızda bir hafta boyunca hem e, Milli Eğitim Bakanlığı açısından olsun, hem bireysel hem eğitim kurumları açısından olsun o güne yönelik e, bir sürü etkinlikle ilgili paylaşımları hep gördük. Ama neyle karşılaşacağımızı hiçbirimiz bilmiyorduk.
Evet.
Ta ki o gün e, balkona çıktım, bir müzik sesi vardı. Karşı apartmanda bir dairede çok tatlı asker kıyafeti giymiş, muhtemelen anaokulu ya da birinci sınıf öğrencisi ve annesi cep telefonundan e, ona müzik çalıyordu. Balkon müthiş böyle e, balonlarla süslenmişti.
Evet.
O an alt komşumla iletişime geçtik ve ne yapabiliriz e, düşüncesine girdik. Avantaj. Taner müzisyen olduğu için eşim, evimizde anfi ve e, kabinimiz mevcut. E, çok kısa bir sürede hemen bir organizasyon yapıp öğlen saat on iki ile bir arası mahallemizde canlı müzik yayını yaptık.
Anadolu bir yanda, Yaşar koyunda, aşıklar destan yazar dağlarda.
Şarkının bilmiyorum.
Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel.
Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin, fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eğlenirim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim
Benim memleketim.
Evet.
Lay
Lay lay lay lay lay lay lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay.
Mecnun'a Leyla'sına
Şarkının bilmediği bölüme gelmiş.
Müzik yayını yaptık. Ve inanılmaz bir katılım vardı.
Evet.
Özellikle e, o çocuk beni e, müthiş tetikledi. Çünkü belki yaşadığı ilk yirmi üç Nisan kutlamasıydı.
Muhtemelen.
Kızım var, e, o arka taraftan koşarak geldi. Neyse çok uzatmak istemiyorum. Gün gündüz bir saat böyle bir program yaptık. İşin ilginci, bize e, gerek komşularımızdan olsun, e, gerek kapı görevlimize gelen telefondan olsun, akşam saat sekiz ile dokuz arasında program yapıp yapmayacağımızı sordular.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Evet, İzmir Marşı.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Evet, bu, bu akşamlık program bitti. Çünkü bu e, gerçekten herkesin ihtiyacı olan bir şeymiş.
Evet.
En başta bizim de moralman çok iyi oldu ve yüzüncü yıla yakışan güzel bir e, etkinlik olduğunu düşünüyorum. Ben e, bu dönemde hani bizim çabamız da o biliyorsun. Ne yapabiliriz? Bizim elimizin altında işte e, sosyal medya hesaplarımız var, YouTube var.
Evet.
Ne yapabiliriz insanlara? İşte evde kal mesajları olabilir, evde ne yapabilir? Buna bir tanesi daha eklendi. Gerçekten e, geri dönüşler de çok çok heyecanlı olduğum için e, cümleleri karışık söylüyor olabilirim şu anda ama
Gayet güzel anlatıyorsun. Coşkun buraya da yansıyor. Anlat.
ama gerçekten çok güzeldi. Çünkü özellikle çocuklardan şu dönüş beni çok mutlu etti. Evet, doğru bir şey yaptık. Hayatımda geçirdiğim en güzel yirmi üç Nisan kutlamasıydı. Düşünebiliyor musun?
Hı hı.
Ee, sosyal mesafe dediğimiz fiziksel mesafenin olduğu, sosyal izolasyonun olduğu e, bir dönemde bunu yapabiliyorsun aslında.
Hı hı.
Orada ne hissettiğin, e, bunu gerçekleştirmek için illa bir arada olmana gerek yok. Aynı havayı soluman yeterli. Ya ben ben bunu paylaşmak istedim. Ee, koronanın e, sosyal hayatımızdaki değişikliklerinden birine bir deneyim daha kattık. Milli bir bayramımızı mahallece biz coşkuyla kutlayabildik.
Hı hı.
Sende neler oluyor Saliha ya da neler oluyor?
Aslında güzel bir nokta, topu bana güzel bir yerde attın. Tam da benim söylemek istediğim, aktarmak istediğim şeyleri örneklendirmiş oldun. Evet, biliyorsun bizde her hafta bir YouTube çekimimiz var. Şu anda aslında daha da dikkatli yapıyoruz bunları, değil mi? Bir sorumluluk bilincimiz var. Ee, evde kalmak tabii hani bizim şartlarımız uygun olduğu için belki hani çok daha zor durumda aileler vardır ki bunlara da yardım ediliyor. Hani e, şikayet etme lüksümüzün olmadığının bilincindeyiz. E, sağlık çalışanlarının durumunu gördüğümüz zaman hem e, sevdiklerinden, çocuklarından, belki de kendi sağlıklarından ciddi feragatlar göstererek orada hizmet ediyorlar. Sadece onlar değil, Belediye çalışanları göre zorunlu hizmet eden eczacılar, market çalışanları bile. Hani onlara baktığımız zaman biz hani tabii ki boş durmak çok sıkıntı veren bir durum. Ama bunu doldurabiliyoruz ve aslında baktığın zaman yüzüncü yıl kutlamasını hani biz yetişkinler e, tabii ki kutlardık ama bu kadar bilinçli kutlar mıydık? Ben e, o gün hani bir yolculuk yapmak zorundaydım. Bütün Göztepe sahili, yani gözlerim yaşardı. O nasıl bir bayrak asmaktır. Yani daha bir coşkulu. Herkes görünmeyen ağlarla birbirine bağlıydı. Hani internet e, böyle ağ resmi olur ya baktığın zaman hani birbirimize bağlıyız, görünmez e, bağlarla. Tıpkı öyle bir şey. Aslında güçlendirdiğini de düşünüyorum ben sosyal bağların. Biraz olumlu bakmak daha da iyi gelecek, iyi hissettirecek. Zor bir döngü ama ben başa çıktığımızı düşünüyorum. Yani internet sayesinde birbirimizden kopmadan bu süreci geçirdik. Evet dışarı çıkmıyoruz, eğer evet fiziksel bir araya gelmiyoruz. Evet pek çok zorluklar yaşıyoruz. Artı ben bir şey eklemek <laughs> istiyorum. Ben hiç bu kadar evde hanımı moduna <laughs> kalmamıştım uzun süre. Yani evde bu kadar yemek yapmamıştım. Dışarıdan yeme, yani dışarıda olduğumuz süre zarfında dışarıdan yiyip içen biri olduğum için e, şu an hani böyle ev beslenmeleri hangisi sağlıklı bilmem ne bir sürü ilgi alanı geçti. Hatta ben bir, bir, bir süre sonra travma sarabilirim. E, sürekli kitap okumak da çünkü zihni yoruyor, aktaracak bir yer bulamayınca hani be, e, uzun süre kitap da okuyamıyorum bu sürede. Sürekli farklı aktivitelerle daha da zenginleşerek geçirdiğimizi düşünüyorum ben. Güzel. yirmi üç Nisan en güzel örneğiydi bunun ya. Muhteşemdi bence.
Kesinlikle ve e, bana şunu dedirtti. Koşulların ne olursa olsun imkanların doğrultusunda yapabileceğinin en iyisini yapabiliyorsun. Bizim evde sadece amfinin ve kabinin olması o coşkuyu arttırdı. Bunun için çok fazla bir şeye gerek yok.
Çözüm.
Evdeki malzemeyi o an çözüm odaklı nasıl yapabilirsin?
Aynen.
Onun hazzı inanılmazdı Salih.
Ee, dün bir görsel paylaştım. Rusya'da e, Facebook üzerinden e, sanat eserlerinin evdeki imkanlarla canlandırılması üzerine insanların yaratıcılığını da tetikleyen bir uygulama. Hem keyifli vakit geçirmek e, iyi de sağlayan bir şey.
Evet.
İnsanların pek çok şeye çözüm getirmesini sağlıyor. Hem de eldeki olanaklarla e, diyorum ve teşekkür ediyorum.
Kesin. O zaman ben de sana teşekkür ediyorum. Bunun en büyük kazanımı ne? İmkanlarımızla, elimizin altındakilere farklı bir bakış açısıyla bakarak artıya nasıl çevirebiliriz?
Hı hı.
Hoşça kalın diyorum o zaman.
Hoşça kalın.